Hepinize merhaba arkadaşlar. Mount and Blade War Sails serimizin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Osikan'a döndük. Limanda Gunnar'la konuşacağız. Bakalım yeni görevde neler bekliyor bizi. Bir yandan da bu gemi görevlerini bitirip bir an önce ana artık oyunumuza geçmek istiyorum. Pekala, işte buradayız. Ankfrangro'da yelken açmaya ve düşmanlarımızla hesaplaşmaya hazırız. Lahar bizimle yelken açacak. Biyolgur da öyle. Varacağımız yerde birkaç kardeşi daha bize katabilir. Kurusas'ın gemisine ve tabii ki Kurusas'ın kendisine sahibiz. Her ne kadar bundan hoşlanmasa da ayrıca onları şaşırtma fırsatımız da var. Düşünmemiz gereken tek şey bundan en iyi nasıl faydalanabileceğimiz. Yola koyulalım öyleyse. Deniz tazılarından tutsaklarını kurtar. yüz doksan altı askerimiz var. Büyük bir savaş olacak tahminimce. Şöyle hemen hemen yelkenimizi açalım. yüz doksan altı birlik kapasitemiz var. NehoVar gemi kaptanlığında becerisi ve puan kazanmasıyla on puana yükselmiş. Paramız var. Yemek sıkıntımız şu an için yok. sekiz gün daha dayanabiliriz. Angranfjord'a doğru yolumuza çıktık. Çok da az kaldı zaten. Hemen gidelim. Bakalım. Evet, deniz tazılarının tutsaklarını kurtar diyor. altmış yedi kişilik bir gemi vardı burada. Aynen buldum. Hemen saldırıyorum vakit kaybetmeden. Angranfjord'a vardınız. Açık denizden bakıldığında ormanlık kayalıkların arasındaki koy girişini fark etmek zordu. Ama Kurusas size yerini gösterdi. Siz Kurusas'ın gemisiyle ilerlerken bir olgun ile Lahar arada kalıp Kalkan kardeşliğine destek kuvvetlerini gözlemeye koyuldular. Çok geçmeden demirlenmiş bir gemi kümesi gördünüz. Bu Purig'in filosu olmalı. Arkadaşlar, Purig'in filosunu bulduk galiba. Devam et diyorum. Sanırım saldıracağız. İşte oradalar. Kız kardeşini rehin tuttukları için onlara doğrudan saldırmamız söz konusu bile olamaz. Bu yolculuk boyunca onun güvenliğini tehlikeye atmamak için ne yapabileceğimizi düşünüp durdum ve eski bir korsan hilesine başvurmamızı öneriyorum. Arkadaki koca gemi kümesini görüyor musun? Tutsakları orada tutuyorlardır. Öndeki küçük gemi ise gözcü gemisidir ve bizi fazla yaklaşmadan durdurur. Biz alıcı gibi davranarak önden gemiye yaklaşalım. Biyolgu ile Lahar ise görüş alanının dışında kalsın. Kurusas dikkat dağıtmak için onlarla biraz pazarlık yapar. Adamlarımızdan biri hançeriyle Kurusas'ın yanında durmalı ki bize ihanet edemesin. Bu arada seninle ben gemimizin yan tarafında denize atlayacağız. Tutsak gemisinin kış tarafına yüzüp yanından tırmanacağız. Ardından gemide kız kardeşini bulmaya çalışacağız. Onu bulmayı başardığımızda ise gerisine bakarız artık. İşe koyulalım öyleyse. Haydi bakalım arkadaşlar, artık kız kardeşimizi bulmak için son dakikalar, son zamanlarda diyebiliriz. Arkadaki koca gemi kümesini görüyor musun? Tutsakları orada tutuyorlar. Şimdi yavaş yavaş yola çıkıyorum arkadaşlar. Deniz tazılarının çağrı mesafesine gir. İyice yaklaşacağız. Denize atlayıp daha sonrasında kız kardeşimizi arayacağız. Bakın, sarı gösterilen çizgiye doğru gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah yakalanmayız. Suya atla. Burayı adamların dikkati almışken hızlıca gidelim diyor. Direkt dipten yüzüyorum arkadaşlar. Bizim arkadaş da orada mı ya? Şu gösterilen o. Yani denize atladığı gibi adam kaybolduğu için ben şöyle sarı çizginin gösterdiği yere, görevin gösterdiği yere gideyim. Evet, bakın oraya doğru gideceğiz. Hah, Gunnar orada. Dipten yüzmüyorum ama inşallah bir sıkıntı olmaz. Artık belki de bu kız kardeşimizi bulacağımız ve oyunun ana hikayesinin devam ettiği son görevimiz arkadaşlar. Tam bilemiyorum ama bana öyle geliyor. Yani şu deniz efektini o kadar güzel yapmışlar ki dikkat çekmememiz lazım. kırk metre kaldı. Çok çok az bir mesafe kaldı. otuz altı, otuz beş. İyice yaklaşıyoruz. yirmi metre. Gunnar da orada. Şurada bakın biri var. İnşallah ona yakalanmayız. Biz bir an önce Gunnar'ın yanına gidelim. Evet, tırmanma objesini de gördük.
Kullan diyorum. Muhafızları mümkün olduğu kadar gizlice etkisiz hale getir. Evet bakın burada muhafız var. seksen altı hasar, bir tane daha. Çok güzel. İki tanesi gitti arkadaşlar. Şurada bakın üç muhafız daha var. Biri şurada, biri şurada. Bunları da öldürelim hemen. Çok iyiyiz. Son bir muhafız. Çok güzel. Harika. Şimdi ambara git. Kardeşimiz oradan bakalım. Yük ambarına doğru gidiyorum arkadaşlar. Kardeşim neredesin? Kardeşim. Evet burada arkadaşlar.
Who's there?
Alda. Gerçekten sen misin? Benim.
Heavens, no.
Evet seni kurtarmaya geldik ama sesini alçak tut. Kardeşim inanamıyorum. Burada ne arıyorsun? Alda, sabırlı olmanı ve biraz daha dayanmanı istiyorum sadece.
I'll be silent.
Sessiz olacağım. Neler oluyor? Bu gemiyi ele geçireceğim ve seni güvenli bir yere götüreceğim. Seni kurtaracağım ve o köle tacirlerin hepsini öldüreceğim.
Can you get me out of here?
Beni buradan çıkarabilir misin? Hücrenin tahtaları epey kalın görünüyor. Şu anda o tahtaları kırmaya vaktim yok. Köle tacirlerin işini bitireceğim ve bu gemiyi buradan uzaklaştıracağım. Sonra seni özgürlüğüne kavuştururuz.
I understand.
Gökler seni korusun kardeşim. Hemen intikam almak için dışarıya çıkıyorum arkadaşlar. Kardeşimizin intikamı için. Hepsini öldüreceğim. Bravo ama kız kardeşin hala içeride ve onu güvenli bir yere ulaştırmalıyız. Biz diğer gemiye bağlayan halatları kes de uzaklaşalım. Şöyle hemen başlıyorum arkadaşlar. Bağlantıyı kopar. Savaşalım gerekirse ama o gemilerden kaçmayalım. Şimdi üç tane halatı kopartıyoruz arkadaşlar. İnşallah buradan kaçırabileceğiz bu gemiyi. Tebrikler. Şimdi bizimkilerin yanına dönelim. Rüzgar akıntıları bizden yan-, yana sadece. İkimiz de olsak onlar bizi yakalamadan tekrar bir yol kırar. Tamam hadi gidelim. O mu kullanıyor? O kullanıyor galiba. Yaklaşan düşman gemilerine karşı gözcülük et. Şuraya ön tarafa çıkalım. Bakın orada yaklaşan düşman gemileri var. Bizimkiler bu tarafta. Bir tane daha bakın orada dost gemimiz var. Bizim gemimiz galiba o. Sol taraftaki. Bunlar düşman mı? Evet. Hasar veriyorum. Bir tane öldürdüm. Bir tane daha öldürebilir miyim? Bir tane daha öldürdük. Çok etkili bir savaş olacak.
Lazım bunlara. Öldüler. Çok güzel arkadaşlar. Benim cirit almam lazım yine arkadaşlar. Saldırı olabilir. Bakıyorum şöyle. Bakın şurada beş tane. Lanet olsun. Onları geçemiyoruz. Bordolayacaklar. Vurun o alçakları. Güverteye çıkan olursa doğrayın. Ne gerekiyorsa yapın. Önümüzde ve arkamızda gemiler var arkadaşlar. Bizimkilerin yardım etmesi lazım. Arka taraftaki gemiler gelmiyor değil mi bize şu an? Gelmiyor. Fakat bunları öldürmem lazım. Benim okum nerede? Bende ok vardı. Bir tanesini vurdum. Bir tane öldü. Gelin de görün. Gelin de görün. Gel gel gel. Bir tane öldü. Bunları buradan geçirmeden öldürelim arkadaşlar. Hepsi ölüyor şu anda. Güverte çıktılar ve öldüler. Ya Gunnar sen bu işi bana bırak. Hepsi bende. Panik yapma. Yine biraz daha mızrağımızdan alalım. Cirit midir artık bu nedir? beş asker daha var. Bunları da öldüreceğim şimdi. Çekin bakalım küreklerinizi. Gelin yaklaşın. Bordulayın da görün gününüzü. İyice yaklaştılar arkadaşlar. seksen hasar verdik. Gel gel gel. Bir tane gitti. Daha gider mi? Vuramıyorum da şu an. Bayağı fazla var. Kalabalıklar. Dikkat etmemiz lazım. Bir tanesi gitti. Bir tane daha gitti. Zaten bunlar bana vuramıyorlar. Çerezlikler yani. Hepsi gidiyor arkadaşlar. Hepsini öldürdük. Nice. Arkadan bir gemi yaklaşıyor. Baraslerden alalım biraz daha. Var mı gelen? Aslında şu anda önümüzde var. Onun dışında kimse yok. Bakıyorum şöyle arkadaşlar. beşe beş kaldı. Arkadaki dört şu yaklaşamıyor zaten bize. Şurada bakın sekiz var. Onu da geçmişiz gibi. Şöyle bakıyorum. Evet şu gemi gelecek bize şimdi. Onu da püskürteceğiz. Bakın ölen leşleri burada. Leş kargalarının. Çok az kaldı. Kardeşimizi kaçırıyoruz arkadaşlar. Şimdi sıra bunda. Arkadakine de bir yandan bakıyorum. Arkadan bir saldırı yemeyelim diye. Son on asker diyebilirim arkadaşlar. Bakın yaklaşıyor. Bu da bize bordolayacak. Onlar daha çıkmadan benim atmam lazım bu elimdeki ciritleri. Gel bakalım. Çok güzel. Bir tanesi öldü. Bir tane daha öldü. Bir tane daha öldü. Şuradan ben alayım şunlardan. Nereye gidiyorsun sen? Nereye acaba? Bu da öldü arkadaşlar. Hepsini öldürdük. Son gemi galiba arkadaşlar. Bu gemiyi de bitirdik mi zafer bizimdir. Arkadaki gemiye de bakalım. Orada biri var mı? Yok galiba. Onları öldürdüğümüz zaten onlar. Şu gemiyi hakladık mı arkadaşlar? Deniz tazılarını püskürtüyoruz. Hasar verdik. Nice. Çok güzel. Vallahi rüzgara karşı yolluyorum mızrakları. Çok güzel. İki tanesini öldürdüm. Şuradan yine alalım. Gelin bakalım gençlik. Bir tane daha vurdum.
Güverteye çıktılar. Ne oldu? Ne oluyor? Arkadaşlar.
We went through their net like a slippery old eel.
Hepsi öldü.
Lahar are right over there. Let's turn the tables on
İyi de böyle bir çıkış yok ki güverteden ya. Nasıl gideceğiz? Aşağı mı atlasam ben? Yok tamam, sinematik girdi.
Ahoy to you, Gunnar.
Selam sana Gunnar. Takdire şayan bir kaçış. Tutsak güvende mi? Siz ikiniz gemilerini burnunun dibinden kapatın.
Say, story.
Kaptınız. Buradan sağ çıkarsak kardeşime anlatacak çok şeyim var. Selam sana Biyolgur. Selam sana Lehar. Evet güvende bizimle birlikte. Ama şimdi de tazıların bütün sürüsünü uluyarak üstümüze geliyor. Siz ikiniz yanlara geçin. Biz onlara burun buruna çarpışacağız. Yelkenlerimizi açtık arkadaşlar. Bakın inanılmaz bir savaş bizimle. Karşıda altmış iki, altmış beş, yetmiş dört, altmış dokuz ve altmış altılık orduları var. Ben sağ tarafa desteğe gideyim. Bunlar burayı alırlar. Ben sağ tarafa döneceğim. Çarpmayalım birbirimize. Bak ya. Durduk yere hasar aldık arkadaşlar. Bakın orası çarpışıyor. Bir o gemiyi kaybedebiliriz. Ama burayı kazanırız gibi geliyor. Ben bu gemiye çarpacağım. Bordulamayı başlatacağım. Atış serbest. Şu anda herkes atış yapıyor zaten. Böyle yandan borduluyoruz arkadaşlar. Evet savaş başlıyor arkadaşlar. Of, vurdum yandan. Niye bordulayamadık? Arkadaşlar niye bordulayamadık? Hemen dönelim bordulayalım. Gemi oraya gidiyor. Benim dönmem lazım bir an önce. Yelkenleri topladık. Dönüş yapmamız lazım. Ama o gemi oraya giderse büyük sıkıntı çıkartır arkadaşlar bize. Dönemiyorum şu anda. Döndürün gemiyi. Ama ben bordulamaya bastım ya. Sanki yan yana geldiğimizde. Niye seçmedi? Şu anda orada kazanıyoruz. Burada biraz kayıp gibi. Ama asıl o gemi elden gidiyor. Yelkenler fora diyelim. Bakın orası büyük kayıp bizim için şu an. Bir önce oraya gitmemiz lazım. Hadi arkadaşlar hızlanın. Burayı es geçip şu arkadaki gemilere gitmem lazım arkadaşlar. Evet borduladık arkadaşlar. Hemen oraya ele geçirin. Şuradan ben de ok atayım. Çok güzel. Gemi hareket ettiği için zor atıyoruz oku. Hiçbir ok tutmuyor arkadaşlar. Çok güzel. Of süper. Hadi ne var? Hareket ediyorlar. Zor atış yapmak. Kalkanına geldi. Şöyle aradan atayım. Geri çekil derece arkadaşlar. Haydi. Çatışma. Herkes saldırsın. Nasıl düştüm ben o gemiye? Allah aşkına. Gemi yani açtıkları şeyden saldırırken hemen deşin şunları arkadaşlar. Hepsi bana fokuslandı.
Atlamam lazım denize. Süper. Bakın yüzenler var. Askerlerin yukarı çıkması lazım. Kaçılın, kaçılın, kaçılın. Süper. İttirmeyin beni. Bir anda toplatıyorum ben de. Saldırın siz arkadaşlar. İyi ilerliyoruz. Saldırın, saldırın, saldırın. Kaçıl, izin ver asker. Hadi artık ele geçirelim. Diğer gemilerimiz çok hasar aldı. Burayı benim ele geçirmem lazım arkadaşlar bir an önce artık. Yoksa bunların yapacağı yok bir şey. Süper. Hepsini öldürüyoruz. Yeti kim? Bir şeyler yapın arkada arkadaşlar. Hala kayıp veriyoruz. Yardıma da gelmiyorlar bana işin garip tarafı. Biri daha öldü. Süper. Öldü. Var mı duran başka? Tamam, burayı bitirdik arkadaşlar. Hemen toplayın buraları. Yola çıkıyoruz. Kaçılın şuradan arkadaşlar. Kaçılın, kaçılın, kaçılın. Hadi bakalım. Bir gemimiz eksik kaldı bakın orada. Yardım etmemiz lazım. Sökün bakalım hemen. Bağlantıyı koparın. Kopar, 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 kopar. Desteğe gitmemiz lazım. Yine desteğe gidiyorum arkadaşlar. dokuz kişi kalmıştı orada. O dokuz kişinin desteğe ihtiyacı var. Büyük bir savaş oluyor. Onları çatışmaya soktum. Ben buradan emir vermeye devam ediyorum. Çatışmaya girin siz de. kırk beş kişilik bir orduları var. Burayı hızlıca yok edelim. İyi de oraya bordolama yapsalar şu yedi kişiyi öldürürler bu arada. Ben şuradan yandan vurayım madem. Asıl önemli olan şu kırk beşlik gemi. Bakın arkada bir kırk beşlik var. Onlar onları halleder. Şu gemiyi bordolayayım şöyle. Taktiğimiz arttı. Bana hemen ok lazım. Burada bakın bir asker var görüyorum. Saldırıya geçin. Ben de şuradan oklayacağım onları. Şu askeri öldürürsem ben. Bak ya kalkana denk geliyor. Geçerken yolda hemen vurduk. Bir daha. Vuramadık. on bir hasar verdik. Bir tane daha vurdum. Hadi arkadaşlar öldürün hemen gidelim. Var mı kalan?
Birebir öldür askerim onu. Ben sana yardıma geldim. Hadi gidelim. Hemen sökün bakalım. Son gemiye gidiyoruz arkadaşlar. Hazırlanın hemen. Asker hazırlık yap. Bir gemimiz var. Yıkmamız gereken. Sökün bakalım bağlantıyı, kopartın. Bağlantıyı söktük arkadaşlar, gidiyoruz. Bakın şurada kırk beşlik bir gemileri var. Onu aldığımız zaman bu iş biter. Tüm gemilerimiz şu anda oraya saldırıyor. Haydi bakalım. Belki de son gemi, son savaş. Bakalım ne olacak. Şurada bakın gemileri. Döndürme gemini. Evet, yandan vuruyorum bu şekilde. Ordulamaya çalışıyorum. Bakın artık son gemileri arkadaşlar. Şuradan biz de oklayalım. Çok güzel bir yer buldum buradan. Yandan hasar verebiliriz bu şekilde. Çok güzel. Diğer gemiler de yandan aslında saldırsa iyi olacak ama kimse saldırmıyor. Ben buradan destek veriyorum zaten yeterince. Süper. Haydi arkadaşlar bitirelim bu işi. Pardon. Of, çok güzel. Burada bir okçu var, gözüme kestiriyorum. Vurdum ona. Aldık galiba arkadaşlar. Ve zafer çok yakın arkadaşlar. Şurada bakın bir askerleri de var. Onu da öldürelim. Nereye vurduk? Dağlara taşları attık. Al bakalım. Haydi bitirin bu işi. Bitirin bu işi. Tüm gemilerimiz bekliyor zafer çığlığını. Bakın son askerleri belki de arkadaşlar şu. Öldürün. Bir askerleri kaldı arkadaşlar. Ve zafer bizim. Tazıları kendi elinde kışkırtmaya cüret eden kim? Gerçekten sen misin Gunnar? Sen ve yoldaşın. Üzerinize bir kartal gibi çullanıp ciğerlerini sökeceğim. Gemilerinizi paramparça edeceğim. Gel bakalım, neredesin? Nerede arkadaşlar o? Göremiyorum şu anda ben onu. Gemilerinizi paramparça edeceğim diyor. Ben göremiyorum arkadaşlar o çakalı. Kafatasın böcekleri yuva olacak. Ve Rankaval kemiğinden kürdan yapacak. Duydun mu beni? Duydum duydum. Neredesin? Gel. Arkada. Bağlantıyı koparalım. Arkadaki arkadaşa saldıralım. Gelen arkadaşa da gününü gösterelim. Olduğum yere dönüyorum bakın. Şuradan gelene de saldırımızı başlatacağız. Süper dönüş. Haydi saldıralım bakalım. Biz de bordolayalım bir yandan. Yandan bir ok. Çok iyi gidiyoruz. Nereye gidiyor gemi? Allah aşkına nereye gidiyor gemi? Heh. Tutun bakalım. Tüm askerlerimiz saldırıyor zaten. Biz saldırmasak bile olur. Böyle uzaktan ok atabilirim ben. Ben de askerimi sıktım. Kaçıl ama oradan. Özür dilerim. Çok pardon. Kafası da gitti adamın. Kendi askerime gidiyor. Sorun yok. Bırakalım artık biz arkadaşlar. Herkes şu anda heyecanla bekliyor. Ve zafer çığlıkları.
Arkadaşlar kazandık. Sen, sen ve Gunnar bu kıyıdaki müttefiklerimi katlettiniz ve sonunda iş bu noktaya vardı.
And
Deniz tazılarını Volbjorn hanesine karşı bir intikam silahına dönüştürecektim. Kendi kanlarında boğulacaklardı. Kuzey'in özgür savaşçılarını, o tirana karşı duran adamları ise altınlara boğacaktım. Hak ettikleri şöhrete kavuşturacaktım. Kuzey denizlerine hükmedecektik. Purig hayal görüyor. Ama hepsi boşa gitti. Şimdi son gülen Nordvik kralları. Gunnar ile benim savaştığımız alanlar olacak. Yaptıklarından memnun musun? Sen Volbjorn'dan iki kat daha beter bir tiran olurdun.
like what you've
Eski savaşlarınız umurumda değil. Sen kız kardeşimi kafese kapattın. Eski savaşlarınız umurumda değil. Kız kardeşimi kafese kapattın. Adamların beni öldürtmenin onurlu bir tarafı yok. Öyle değil mi?
cut me down.
Teke tek dövüşelim. Eğer ben kazanırsam serbest kalırım. Ve birbirimizi bir daha görmeyiz. Sen kazanırsan insanlar seni kuzeyin dehşetini de öldüren kişi olarak hatırlar. Düello yapacağım seninle artist. Gel. Gel bakalım. Yani bu kadar insana izleyene karşı, hele güne karşı sana mı yenileceğim? Ezik. Niye vurmuyorsun Purig? Vur hadi. Hemen şu kalkanı yok ettiğim zaman onun ben. Geriye hiçbir şey kalmayacak. Hadi. Hadi gel. Kalkanı gidince ne yapacaksın acaba? Oo, heyecanlı. İnanılmaz savunmalı oynuyor. Birazdan kalkan yiyecek zaten. Aha kalkanın gitti. Ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın şimdi? E senin sonun geldi. Hadi bakalım Purig. Kendine iyi bak. Bu düello burada biter. Al sana. Hasarımız da üç üç bu arada arkadaşlar. Ve evet Purig. Sen Purig'i öldürürken bir an sessizlik oldu. Ardından adamlarından coşkulu tezahüratlar yükseldi. Gunnar gözlerini yumdu ve tanrılarına bir dua mırıldandı. Bu sırada aklında hep kız kardeşinin olduğu için hızla yuvarlak gövdeli gemiye döndü. İşte zafer bizimle arkadaşlar. Tehlike geçti. Kız kardeşin artık güvende. Evet. O tutsaklığından kurtarıyoruz arkadaşlar kız kardeşimizi. Sonunda.
Heaven's mercy.
NehoVar kardeşim, şükürler olsun. Bütün ümitlerim tükenmişti.
Die in that dark
O karanlık hücrede o zalimin elinde can vereceğim sandım.
men.
Kardeşim, kim bilir neler çektin. Artık güvendesin, dinlen. Daha sonra konuşabiliriz. Kardeşim, kim bilir neler çektin diyelim. O korkunç gece. Çığlık sesleriyle ve dumanla uyandım. Annem ve babam, anlatamayacağım.
The infirmary.
O haydutlardan bazıları beni yakalayıp bir atın sırtına attı. Kampta küçük kardeşimizi gördüm ve yüreğim sızladı.
Some of them.
Ama seni göremeyince içime bir umut doğdu.
Room. They separated.
Bizi ayırıp daha genç ve güçlü olanları sahile doğru yürütmek üzere götürdüler. Sıcak bir adanın madeninde ya da donmuş bir kıyıda ölene dek çalıştırılacağımızı söyleyerek bizimle alay ettiler.
On mine.
Onlara bir orduyla peşimden geleceğini ve hepsini astıracağını söyledim. Ama buna inanmıyordum aslında.
After me.
Alaylarına karşılık vermemeye dayanamamıştım sadece.
We arrived in Austin.
Ostikan'a vardık.
Smuggled.
Gece gizlice içeri sokulduk. Çünkü köle ticareti Vlandia kralı tarafından yasaklanmıştı. Ama oradaki birçok insan bundan kazanç sağladığı açıktı. Sonunda Purig bizi satın almaya geldi.
Perrig came
Hepimizi ailelerimiz konusunda uzun uzun uzadıya sorguladı.
mostly.
Başlangıçta bizden fidye alıp alamayacağını anlamaya çalıştığını sandım ama yanılmışım.
Find out whether
Seninle kan bağı olan birini arıyormuş. Senden korkuyordu ve sana karşı kendini korumak için beni tutuyordu.
no.
Çektiğim acılara rağmen bu beni gururlandırdı. Beni o bulduğun hücreye attılar ve bir limandan diğerine yelken açtık.
Or to
Bazen kulağımı kapıya dayadığımda Purig'in Nord kralını devirme ve bir korsan imparatorluğu kurma planlarını duyabiliyordum. Senin ismini defalarca duydum.
the Lord.
Purig'in planları bozuluyor ve boynundaki ilmek gitgide daralıyordu. Derken hücremin kapısında senin sesini duydum ve dualarımın kabul olduğunu anladım. Seni ve küçük kardeşimizi kurtarmaya çalışmaktan asla vazgeçmedim. Talihimiz döndü. Bu sabah bir tutsaktın ama şimdi soylu bir hanımefendisin. Seni, seni kurtarmaya çalışmaktan vazgeçmedim diyeceğim ya. Eksik olma kardeşim. Ailemiz ve geleceğimiz için ben de üzerime düşeni yapmaya hazırım. Ama adamlarının seni çağırdığını görebiliyorum. Bizi güvenli bir yere götür. Sonra tekrar konuşuruz. Alda. Çok da küçük tipli. NehoVar? Bölmek istemezdim ama hızlı hareket etmeliyiz.
Got men and our water
Ağır yaralı adamlarımız var ve su stoklarımız azaldı. Yine de adamların bu kadar kan döktükten sonra geride ganimet bırakmazlar.
behind.
Ostikan'da görüşürüz. Haydi bakalım. Arkadaşlar bu görevi de sonlandırdık. Hemen Ostikan'a götür beni diyelim. Ostikan limanına döndünüz. Denizciler arasında haber çabuk yayılır. Limandan ayrılan bir ticaret gemisi zaferinize selam durmak için küreklerini suya daldırdı. Gemilerinizin mürettebatları karaya çıkarken bölgenin balıkçıları ve liman işçileri onları sırtını sıvazlayıp deniz tazılarının sonunu içmek için onları hana hana götürdü. Bunlar ve kız kardeşimle konuş. Tek elli silahlarda bir level atlamışız arkadaşlar. At sırtındayken tek elli silahlara yüzde artı beş hasar. Formasyondaki süvarileri yüzde artı beş yakın dövüş hasarı. En güzeli bu. Alttaki de formasyondaki piyadelere hareket hızı. Üsttekini yapacağım. Oo, üç tane serbest odağımız var. Bir tane serbest özellik puanımız var. Şimdi denizci level'ı da artmış. Bunu da yükseltelim. Baltalar yüzde artı yirmi hasar verir. Savaşın başında deniz piyadelerine artı yirmi moral. Günlük güneşlik. Kılıçlar yüzde artı yirmi hasar verir. Savaşın başında düzenli askerlere artı yirmi moral. Burada Baltalar yüzde artı yirmi hasar verir işaretleyeceğim arkadaşlar. Savaşın başında deniz piyadelerim daha fazla moralle savaşa başlasın. Zekaya bir tane daha verdim. Atletizmde level almışız. Buna da verelim bir tane. Artı otuz ikna ihtimali, artı beş birlik büyüklüğü. Bunu yapalım. Tamam, güzel. Okçuluğumuzu vereceğiz. Bir tane de ata verelim biniciliğe. Bir tane de okçuluğa mı versin? Buradan şu an darlı olan evet bu var. Denizciye verelim. Gayet iyi ilerledik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bölümün sonuna gelelim burada. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.